Evet, merhabalar, ben Nostaljik Portal. Bugün sizlerle birlikte Winlator'da, yani telefonda Mafia birin F P S sıkıntısını nasıl çözebileceğimizi göstereceğim. Yani bildiğiniz gibi, yani aranızdaki bazı kişiler eğer Mafia biri indirdiyse telefonuna genellikle Turnip D X V K yaparlar ve bu bunu şey yapar. Doku haza, doku hatası olabiliyor bazen. Yani doku hatası olabiliyor. Dokular işte kötü gözüküyor. Mesela hemen ben oyuna gireyim, göstereyim. Bakın şu anda girdim. Serbest takıl. Tamam. Şimdi bir göstereceğim. Göreceksiniz. Yani bunun nasıl düzeltebileceğim. Bakın, görüyor musunuz? Mafya yazısının üstüne bakın. Çok şey. Yani bir hata var. Hemen. Bakın şu anda açıldı. Bakın bakın yere bakın. Bak bak bak. Değişik şeyler çıkıyor. Ben buna doku hatası diyorum. Doku hatası çünkü. Bunun nasıl, yani büyük ihtimal aranızdaki bazı kişilerden çıkmıştır. Bunu nasıl düzeltebileceğinizi göstereceğiz bugün. Oyunun ayarlar kısmından bu ben bunu denedim. Mesela burada bunun yerine Wine D üç D denedim. Buradaki sorunu çıkartan şey Turnip. Bunun yerine Vortex kullanacağız. Bu gene D X V K kalacak. Burada böyle Mafia bir bu şekilde. Şimdi buradan gireceğiz oyuna ve hepiniz göreceksiniz ki düzelecek. Evet, şu anda giriyorum. Yani onda ama Turnip D X V K'da F P S en yüksek o şekilde F P S alırsınız. Buradan çözümhaneye gireceğiz. En yüksek o şekilde F P S alırsınız. Ama onda da doku hatası çok yüksek. Mesela şimdi bakalım nasıl olmuş. Bunda da yani F P S düşüyor ama yani yeterli düzeyde. Yeterli düzeyde. Ve e, benim kurulum videosuna bakarsanız kanaldaki o videoda bunun nasıl indirilebileceğini de gösteriyorum. Oradan bakarsanız sevinirim. Bakın Şu anda da gördüğünüz gibi F P S Turnip ve D X V K'dan daha düşük. Ama yeterli düzeyde. Ve ben bunu şu anda bakayım. Şu anda mesela fixlendi yani. Doku hataları gitti. Bunu mesela en yükseğe çekeceğim. En yükseğe. Biraz müzik kısalım. Benim sesim duyulsun. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi en yüksek grafiği almama rağmen F P S yirmi otuz arasında, bazen ona düşebiliyor. Onu zaten çok hissetmiyorsun oynarken. Bu şekilde eğer bu şekilde yani fixlendi oyun. Eğer sizde de böyle hata çıkarsa, doku hatasını böyle yaparsanız düzelir. Görüşürüz. Bay bay.